Girsene ablacığım. Çekinme. Hayırdır? Beklenmedik ziyaretin neye borçluyuz?
Galip sen Mustafa'yı nasıl vurursun ya?
Demek öğrendin sen de.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Bunu sana söyleyen neden yaptığımda söylemiştir.
Nedeni ne olursa olsun o benim kocam. Kızımın babası.
Nadire Nihat'ı vurduğumda kan beynime sıçradı. Arada bana böyle oluyor zaten biliyorsun. Kusura bakma. Kahve?
İstemiyorum. Galip, seni tek bir şartla affederim. Mustafa, başka bir kadın için beni boşayacak.
Allah Allah. Kimmiş bu kadın?
Maria adında sarı bir çiyan.
Şu Kolombiya'dan gelen kız değil mi? Ben zaten şüphelenmiştim ondan.
İstanbul'dan döndüğünden beri o kadınla birlikteymiş. Utanmadan bir de konağa getirdi ya.
Yok artık. Yürek mi yemiş ya senin Mustafa?
Boşanacağını söyledi, kararı kesinmiş.
Gerçekten kesin miymiş? E sevinsene o zaman. Kurtuluyorsun sonunda Candemirler'den.
Ne diyorsun be?
O herifle evlenmeni hazmedemedim diyorum. Benim biricik ablamın Candemirlerin konağına gelin gitmesini kendime yediremedim. Sen sahipsiz değilsin ki Gonca. Madem senden boşanmak istiyor, sen bas k***ına tekmeyi. Al kızını da gel konağa. Ne Candemirlere ne Mustafa'ya muhtaç değilsin. Anlıyor musun?
Galip, ben kocama aşığım. Mustafa olmadan yaşayamam ben. Onu o kadına bırakmam. Bırakamam.
Peki benden ne istiyorsun?
O kadının sonsuza dek hayatımızdan çıkmasını istiyorum.
Tamam. Hallederiz ablacığım. Sen o tatlı canını sıkma. Olur mu?
Benimle dalga geçme Galip. Bak, eğer o kadın Mustafa'yı benden alırsa canıma kıyarım.
Kızım saçma saçma konuşma.
Tamam. Merak etme, halledeceğim.
Yemin et. O kadının bir daha yüzünü görmeyeceğime dair yemin et.
Allah benim cezamı versin ki o kadını bir daha görmeyeceksin. Tamam mı? Ablacığım, sen kafana takma olur mu? İçin rahat etsin.